Merhaba arkadaşlar. Videomuzun konusu 10. Sınıf Edebiyat 2. Dönem 2. Yazılı. Soru 1. Aşağıdaki cümlelerde bırakılan boşlukları tamamlayınız. Türk Edebiyatı'ndaki ilk yerli tiyatro eseri Şinasi'nin 1860'ta Tercüman-ı Ahval gazetesinde parça parça yayımladığı Şair Evlenmesi adlı töre komedisidir. İkinci maddedeyiz. Türk Edebiyatı'nda sahnelenen ilk yerli tiyatro eseri Namık Kemal'in 1873'te sahnelenen Vatan Yahut Silistre adlı dramıdır. Üçüncü madde, Dünya Edebiyatı'nda anı türünün bilinen ilk örneği M.Ö. 4. yüzyılda Yunan tarihçi Ksenofon'un yazdığı Anabasis adlı eserdir. Dördüncü madde, Türk Edebiyatı'nda Miratül Memalik yani Memleketler Aynası adlı eseri gezi yazısı seyahatname türünün ilk örneği kabul edilmektedir. Miratül Memalik adlı eserin yazarı Seydi Ali Reis'tir. Beşinci madde, Türk Edebiyatı'nda Batı tekniğine uygun ilk gezi yazısı örneği Tanzimat 1. dönem sanatçısı Ahmet Mithat Efendi'nin yazdığı Avrupa'da Bir Cevelan adlı eserdir. Soru 2. Aşağıdaki tabloyu doldurunuz. Geleneksel Türk tiyatrosu, modern Türk tiyatrosu karşılaştırması. Geleneksel Türk tiyatrosunun özelliklerini söyleyelim. Yazılı bir metne bağlı değildir, yani doğaçlama oynanır. Modern Türk tiyatrosu ise yazılı bir metne dayalıdır. Geleneksel Türk tiyatrosu ön hazırlık ve prova yapılmadan sahnelenir. Modern Türk tiyatrosunda sahnelenmeden önce ön hazırlık ve prova yapılır. Geleneksel Türk tiyatrosunda sahne, dekor, kostüm gibi unsurlar gelişmemiştir. Modern Türk tiyatrosunda sahne, kostüm, dekor gibi unsurlar gelişmiştir. Geleneksel Türk tiyatrosunda kalıplaşmış belirli tipler görülür. Modern Türk tiyatrosunda ise her türden tip ve karaktere yer verilir. Geleneksel Türk tiyatrosunda mizahi ögeler ağır basar. Modern Türk tiyatrosunda her türlü konu ve tema işlenebilir. Soru 3. Karagöz oyunu ile orta oyununun bölümlerini yazınız. Karagöz oyununun bölümleriyle başlayalım. Giriş, diğer bir adıyla mukaddime. İkinci bölüm muhavere, diyalog anlamına gelir arkadaşlar. Üçüncü bölüm fasıl, asıl oyun bu bölümdedir. Karagöz oyununun son bölümü bitiştir. Arkadaşlar, Karagöz oyunu ile orta oyununun ana bölümleri aynıdır. Yazalım onları şimdi. Fakat orta oyununun muhavere bölümünde arzbar ve tekerleme adında iki alt bölüm vardır. Soru 4. Karagöz oyunu ile orta oyunundaki aşağıdaki tipleri nitelikleriyle eşleştirin. Arkadaşlar, öncelikle şunu söyleyelim. Karagöz oyunu ile orta oyunundaki tipler aynı niteliklere sahiptir. Şimdi tiplere bakalım. Çelebi, İstanbul ağzıyla konuşan, zengin, miras yedi, çıtkırıldım bir tiptir. Çelebi ile ikinci maddeyi eşleştiriyoruz. Bebe Ruhi, İstanbul ağzıyla konuşan, cüce, yaygaracı bir tiptir. Bebe kelimesinin kullanılmasının sebebi cüceyi ifade etmek içindir arkadaşlar. Bebe Ruhi ile üçüncü maddeyi eşleştiriyoruz. Tiryaki, konuşmaların en önemli yerinde uyuklamaya başlayan tiptir. Tiryaki ile birinci maddeyi eşleştiriyoruz.
Zenne, erkekler tarafından canlandırılan kadın tipidir. Zenne ile 5. maddeyi eşleştiriyoruz. Kayserili, İstanbul'a iş bulmak için gelip yerleşmiş taşralı Türk tiplerindendir. Öyleyse Kayserili ile 4. maddeyi eşleştiriyoruz. Soru 5. Karagöz oyunu ile ilgili aşağıdaki yargıları doğru yanlış şeklinde değerlendiriniz. Birinci maddeyi okuyalım. Oyun sırasında tasvirleri hayaliye, yani Karagöz oyununu oynatan kişiye veren, tef çalan, şarkılar okuyan yardımcıya yardak denir. Bu yargı doğrudur arkadaşlar. İkinci madde, Karagöz ile orta oyunundaki Pişekar, Hacivat ile orta oyunundaki Kavuklu aynı niteliklere sahiptir. Bu yargı yanlıştır arkadaşlar çünkü Karagöz oyunundaki Karagöz ile orta oyunundaki Kavuklu aynı niteliklere sahiptir arkadaşlar. İkisi de K harfiyle başlar ve halkı temsil eder. Karagöz oyunundaki Hacivat ile orta oyunundaki Pişekar aynı özelliklere sahiptir. Bunlar da eğitimli kesimi temsil eder. Yani bu cümlede anlatılanın tam tersi bir durum söz konusudur. Öyleyse bu yargı yanlıştır. Üçüncü maddedeyiz. Karagöz oyunu usta çırak geleneği içinde sürdürülür. Bu yargı doğrudur arkadaşlar. Dördüncü madde, bütün tipler aynı kişi tarafından seslendirilir. Evet, bu doğrudur. Bu kişiye de hayali adı verilir. Beşinci madde, değişmeyen tek aksesuar Hacivat'ın tuttuğu pastav şakşaktır. Bu yargı yanlıştır çünkü bu cümlede sözü edilen pastav diğer adıyla şakşak orta oyununda kullanılır. Yani Karagöz oyunundaki Hacivat değil, orta oyunundaki Pişekar elinde tutar. Pastav iki yapraklı bir ahşaptır. Vurulduğunda ses çıkartır. Bununla efekt yapılır. Yani bu yargımız yanlıştır. Altıncı madde, oyunun sergilendiği alana palanga denir. Karagöz oyunu ile ilgili değil bu arkadaşlar. Orta oyununda oyunun sergilendiği alana palanga denir. Dolayısıyla yargı yanlıştır. Yedinci madde, oyunu sergileyen, sesleri taklit ederek tasvirleri sopalarla hareket ettiren kişiye hayali, hayalbaz, karagözcü denir. Bu yargı doğru arkadaşlar. Soru 6. Bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Parçaya bakalım. Burada o günlerde kelimelerini görüyoruz. Daha ileride yaşım ilerledikçe yalnız geceleri okunan kitaplarla yetinmemeye başlamıştım ifadesini görüyoruz. Yani yazar bugünden bakıp çocukluğuna ait bir kesiti aktarmaktadır. Kitap okuma alışkanlığını nasıl kazandığını anlatmaktadır. Öyleyse bu metin bir anıdır. A seçeneğini eledik. Anıda öyküleyici anlatım kullanılır. Sevindirmişti, uzaktı, anlamıyordum gibi kelimeler var. Geçmişe ait olaylar hikaye edilmiştir. Öyleyse C'deki öyküleyici anlatımdan yararlanılmıştır ifadesi de gitti. Yani parçada bu da vardır, bu söylenebilir. Anı zaten kişisel hayatı anlatan bir metin türüdür. Öyleyse D'deki kişisel hayattan kesitler sunulmuştur da gitti. Metni okuduğumuz zaman çocukluğunda okuma alışkanlığını nasıl edindiğinin anlatıldığını görüyoruz. Dolayısıyla E şıkkı da gitti. Metne tekrar bakalım. Olduğum, babam, girmiştim kelimelerini gördüğümüzde anlatımın birinci kişi ağzından yapıldığını fark ediyoruz. Oysa B seçeneğinde anlatım üçüncü kişi ağzından yapılmıştır deniyor. Yani bu söylenemez. Doğru cevabımız B şıkkıdır.
Soru 7. Aşağıdaki sanatçılarla anı türündeki eserleri eşleştiriniz. Ziya Paşa'nın anı türündeki eseri Defteri Amal'dir. Ziya Paşa ile ikinci maddeyi eşleştiriyoruz. Halit Ziya Uşaklıgil'in anı türündeki eseri 40 yıldır. Halit Ziya Uşaklıgil ile birinci maddeyi eşleştiriyoruz. Halide Edip Adıvar'ın anı türündeki eseri Türk'ün Ateşle İmtihanı'dır. Öyleyse Halide Edip Adıvar'ı 6. maddeyle eşleştiriyoruz. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun anı türündeki eseri Zoraki Diplomat'tır. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nu 5. maddeyle eşleştiriyoruz. Yahya Kemal Beyatlı'nın anı türündeki eseri siyasi ve edebi portrelerdir. Yahya Kemal Beyatlı ile 3. maddeyi eşleştiriyoruz. Falih Rıfkı Atay'ın anı türündeki eseri Zeytin Dağı'dır. Falih Rıfkı Atay'la 7. maddeyi eşleştiriyoruz. Yusuf Ziya Ortaç'ın anı türündeki eseri Bizim Yokuş'tur. Yusuf Ziya Ortaç'la 4. maddeyi eşleştiriyoruz. Soru 8. Aşağıdaki habercilik terimlerini uygun açıklamalarla eşleştiriniz. Sansasyonel, merak ve heyecan doğuran çarpıcı haber. Sansasyonelle 3. maddeyi eşleştiriyoruz. Manşet, gazetelerin ilk sayfasına iri puntolarla konulan başlık. Manşetle 5. maddeyi eşleştiriyoruz. İktibas, başka kaynaktan aynen aktarılan haber. İktibasla 1. maddeyi eşleştiriyoruz. Asparagas, uydurma, şişirme haber. Asparagasla 6. maddeyi eşleştiriyoruz. Tekzip, yalanlama, tekziple 2. maddeyi eşleştiriyoruz. Sürmanşet, gazetenin ilk sayfasındaki logonun üzerinde kullanılan başlık. Sürmanşetle 4. maddeyi eşleştiriyoruz. Soru 9. Aşağıdaki haber metnini 5N1K tekniğine göre çözümleyiniz. 5N1K tekniğinde ne, nerede, ne zaman, neden, nasıl, kim soruları vardır. Metne baktığımızda ne sorusunun karşılığı olarak şunu görüyoruz. Kahramanmaraş'ta Büyükşehir Belediyesi Halk Kütüphanesi'ne üye olan Hacı Ahmet Gönen'in son 3 yılda 500'e yakın kitap okuyarak çevresine örnek olması. Nerede sorusunun cevabı Kahramanmaraş'ta. Ne zaman? Son 3 yıl. Neden? Kitap okumayı sevdiği ve cehaletin zararlarını bildiği için. Nasıl? Uzun yıllar kilimcilik yaptıktan sonra emekli oldu ve kitap okumaya başladı. Kim? Hacı Ahmet Gönen. Soru 10. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A'da birinci cümle kurallı bir fiil cümlesidir deniyor. Kurallı olması için yüklemin sonda olması lazım. Öyle mi? Evet. Öyleyse bu cümle kurallıdır. Peki yüklem fiil mi? Değişmek olabiliyor. Öyleyse bu bir fiil cümlesidir. A'daki iki yargı da doğrudur. Yani A seçeneği söylenebilir. B şıkkında ikinci cümle olumlu bir isim cümlesidir deniyor. Olumlu bir cümle midir? Yüklem olumlu olmalı ve Yüklemin anlamını olumsuz yapacak bir ifade içermemelidir cümle. Doğru yansıtmasıdır, olumludur. Öyleyse ilk yargı doğru. Yansıtmasıdır sözcüğü fiil değildir. Mame ekinden de anlaşılacağı üzere isim fiildir. Öyleyse bu cümle bir isim cümlesidir. B'deki ikinci yargı da doğrudur. Öyleyse B seçeneği de söylenebilir. Üçüncü cümle basit yapılı bir soru cümlesidir. Cümlemize bakalım. Bir soru ifadesi var, yani soru cümlesidir. Peki basit yapılı mıdır ona bakalım. Fiilimsi yok ve tek bir yüklem var. Yani basit yapılıdır. C seçeneği de gitti. D seçeneğine bakalım. Dördüncü cümle bağımlı sıralı bir cümledir. Dördüncü cümleye bakalım. Bağımlı sıralı bir cümledir deniyor. Yani iki cümle olacak ki ayrı yüklemi olacak. Sıralı olduğu için virgülle bağlanacak. Yüklemlerin bulunduğu cümlelerde herhangi bir öge ortaklığı olacak. Bu öge ortaklığı bağımlı kavramını ifade eder. Birden fazla yüklemde sıralı cümle ifadesini karşılar. Şimdi dördüncü cümleye bakalım. Gerçekleştirilmiş yüklem, gözlemlenmiş yüklem. Yani bu cümlede iki yüklem var. Ama bu iki yüklem ve bağlacı ile bağlanmış. Yani dördüncü cümle sıralı bir cümle değil, bağlı bir cümledir. Dolayısıyla D seçeneği söylenemez. Sorunun doğru cevabı D seçeneğidir. E'deki cümleyi de kontrol edelim. E seçeneğinde 5. cümle birleşik yapılı bir cümledir deniyor. 5. cümleye bakalım. Okuyanlarda varan, olduğu, yaşanmadığı fiilimsileri var. Görülmüş fiilinin dışında, yani yükleminin dışında fiilimsiler içerdiği için bu cümle birleşik yapılı bir cümledir. Dolayısıyla E'deki yargı doğrudur. Tekrar hatırlatalım. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir.